Evet, yaklaşık 12 yıl önce gözümü kaybettim ben. Ona istinaden eski mesleğim olan dönerciliği bu dükkanda devam ettiriyordum. Fakat 6 Şubat depreminden sonra maalesef dükkanımı kaybettim. Dönerciliği ilkokulu bitirdikten sonra dönercilik baba mesleği devam ediyorum o zamandan bu zamana. Daha önce de burada 9 yıl oldu burada bu işi yapalı. Daha önce Mersin'deydim. Yer kira efendim. 9 yıldır burada kiracı olarak bu müesseseyi çalıştırıyordum. Yani 6 Şubat'tan sonra maalesef gördüğünüz gibi bu halde. Ondan sonra dükkanın içini boşaltmak zorunda kaldım. Çünkü yıkılacak dediler. Yani o gündür bugündür bir şey yaptığım yok. Ve buna istinaden devlet büyüklerim ve hayırsever iş adamlarımdan destek bekliyorum. Kurulu düzen bir dükkan yardımcı olabilirlerse çok mutlu olurum. Konteyner, çünkü konteynere başvurduk, bize çıkmadı. Çekilişle veriyorlarmış diye söylediler. Başka arkadaşlarımıza çıktı, dönerci arkadaşlarımıza, bize çıkmadı maalesef. 4 tane çocuğum var, okuyorlar. En büyük oğlum üniversite okuyor, öbürleri lise, ilkokul olarak okuyorlar. Yani o şekilde hayatımızı idame ediyorduk.
Üç tane içeride de vardı, burada da vardı.